Kıymetli dinleyicilerim, hürmetler, sevgilerimle sizlerle beraberim. Ocaklardan döndüm. Artık beraberiz. Radyo bu, Radyo bu'da kalın.
Ah be kadın, neden beni tersledin? Ne yaptımsa sana yaranamadım. Aç çıplak etmedim, her gün besledim. Yine de bir türlü yaranamadım. Günahım var ise söyle suçumu. Hep zaten o akan kestin suyumu. Senin sevmediğin bütün huyumu değiştirdim, gene yaranamadım. Halbuki canımı vermiştim sana. Yılda bir kez elle dolandın bana. Yeter kıyma artık bu hazin cana. Kendimi adadım, yaranamadım.
Görmedim yürekten candan seveni, yalancı dostluklar aldattı beni. Kul ettim ellere ben bu bedeni, yine de kimseye yaranamadım. Kul ettim ellere ben bu bedeni, yine de kimseye yaranamadım. Dostumum diyenler kayboldu gitti. O sahte sevgiler böylece bitti. Ömrümün üstünden seneler geçti. Yine de kimseye yaranamadım. Ömrümün üstünden seneler geçti. Yine de kimseye yaranamadım.
Gönülden sevmiştim, Allah biliyor. Bilmem ki bu sevgi neden eriyor. Kalbimden aylardır kanlar geliyor. Fedam olsun dedim, yaranamadım. Niyetin küsmek mi? Bir bak yüzüme. Gideyim ben artık kendi günüme.
İnanmadın kadın hiçbir sözüme. Yemin billah ettim, yaranamadım. Yine de suçumu aldım üstüme. Yeter değme dedin benim tenime. Gel dedim aldığım gönül köşküme. Yoluna gül döktüm, yaranamadım. Yaranamadım. Yaranamadım.
Hataya düşmüşüm bunca sevmekle, aramı açtılar benim gülmekle. Ömrümü geçirdim boyun bükmekle, yine de kimseye yaranamadım. Ömrümü geçirdim boyun bükmekle, yine de kimseye yaranamadım.